2 milyar İslam alemi dışarı çıkmaktan aciz, boykot etmekten aciz. Eğer ki 2 milyar İslam tevhid olup Allahu Ekber deseydi 8 milyon İsrail korkudan denize atlar, hepsi geberip giderdi Allah'ın izniyle. Ama 2 milyar Müslümanın tevhidi yok. 2 milyar Müslüman birbirini kınamaktan, ötekileştirmekten, günahıyla yargılamaktan, ocusun bucusun demekten bir araya gelemeyen 2 milyar İslam aleminin gözü önünde bugün Gazze kaderine terk edilmiş bir durumda, hayatı, yaşantısı izzetli duruşuyla kaderine terk edilmiş durumdadır. Neden 2 milyar insanın Allahu Ekber'i bir araya gelip de İsrail'e yumruk olup inmiyor? Çünkü faiz alanlar faizi bırakmadılar. Zina edenler zinayı terk etmediler. Bugün maalesef günahları, haramları terk etmediğimiz için Allah bize tevhid ve birlik nasip etmiyor. Bir araya gelemiyoruz. 2 milyar Allahu Ekber deseydi İsrail bugün korkudan kaçacak delik arardı.